Modern fiziğin teknolojideki kullanım alanlarını size şu şekilde anlatmak istiyorum. Umarım faydalı olur. Yarın da bir net yaparız bu üniteden. İlk önce görüntüleme cihazlarının çalışma prensipleriyle başlıyoruz. Görüntüleme cihazları, bakalım ne diyor MEB kitabı. Anadolu Lisesi'nin MEB kitabından takip ediyorum sevgili arkadaşlar. Bilim ve teknolojideki gelişmeler hızla artmaktadır. Geç. Modern fiziğin getirdiği yenilikler, atomun yapısı ve atom altı parçacıklarının keşfi, atom spektrumu ve atom uyarılması ile ilgili her türlü çalışma, tıp, iletişim ve savunma sanayi gibi birçok alanda görüntüleme teknolojilerinin gelişmesini sağlamıştır. Sevgili arkadaşlar, bizim işimiz bundan sonra başlıyor. Bu paragraftan sonra. Şöyle biraz aşağıya indireyim. HD diyoruz ya, hani böyle HD televizyonlar var. Bu High Definition, yani yüksek çözünürlük demek. Görüntü ifadesi telefon, televizyon ve tabletlerde yerini almıştır. Şu şekilde görüyorsunuz sevgili arkadaşlar, A, B, C şeklinde. Yarı iletken teknolojinin gelişmesiyle veriler daha yüksek kalitede ve daha hızlı işlenebilmektedir. O zaman yarı iletken teknolojisi neyi sağlıyormuş? Verilerin daha yüksek kalitede ve daha hızlı işlenebilmesini sağlıyormuş. Burası önemli. Devam edelim. Görüntüleme cihazları farklı tekniklerle birçok alanda kullanılmaktadır. Şu şekilde açıklanabilir demiş. İlk cihazımız William Röntgen'in bulduğu röntgen cihazı sevgili arkadaşlar. Gelin şimdi bunu inceleyelim. Radyoloji biliminin doğuşunu sağlayan X ışınları 1895 yılında Alman fizik profesörü William Conrad Röntgen tarafından bulunmuştur. Tıpta devrim niteliğindeki bu önemli buluş ile William Röntgen 1901 yılında Nobel ödülünü almıştır. Buradan neyi bileceksiniz? Röntgen'in X ışınları ile çalıştığını, X ışınlarının elektromanyetik dalga olduğunu ve elektromanyetik dalgada hangi özellikler varsa X ışınlarının taşıdığını bileceksiniz. Elektromanyetik dalganın özelliklerini defalarca size saymıştım. Yüklü taneciklerin ivmeli hareketi sonucunda oluşur. Yüksüzdürler. Bu nedenle elektrik ve manyetik alanda sapmazlar. Boşlukta ışık süratiyle yayılırlar şeklinde bunları unutmayın diye defalarca söyledim. Devam edelim. Röntgen radyoaktif tanı yöntemlerinin en eskisidir. Doğru. Röntgen cihazlarında elektromanyetik dalgalardan X ışınlarının kullanılmasının temel nedeni dokulardan geçebilmesidir. Organizmaların gözle görülmeyen iç yapılarının X ışınları kullanılarak fotoğrafik materyal ya da dijital sistem üzerine görüntülenmesi işlemine radyografi denir. Bu tüm canlılarda kullanılabilen ucuz ve kolay bir görüntüleme yöntemi olmasına rağmen X ışınlarının zararlı etkilerinden dolayı çok sık kullanılmamalıdır. Sevgili arkadaşlar, spektrumda en yüksek enerjiye sahip X ve gamma vardı. X zaten elektromanyetik dalgalarda zararlı, yani radyasyon içeriyor. Gamma da öyle. Siz sürekli bunu kullanırsanız ne olur? Radyoaktiviteden dolayı kanser hastalığına yakalanırsınız. Bu nedenle sürekli girip bunun içine yatılmaz. Sürekli röntgen çektirilmez sevgili arkadaşlar. Radyografi vücudun kemik ihtiva eden kısımlarında kolayca görüntü oluşturabildiği halde karın boşluğunda bulunan yumuşak dokulardan oluşan organlarda yetersiz kalmaktadır. Sevgili arkadaşlar, lütfen unutmayın, X ışınları etten geçer, kemikten geçemez. Bu nedenle şuradaki röntgen filminde de gördüğünüz gibi kaburgaların resmi çıkmış, kaburga kemiklerinin. Tekrar söylüyorum, X ışınları etten geçer, kemikten geçemez. Zararlıdır. Röntgen filmleri 3 boyutlu cisimlerin yoğunluğuna ve şekline göre oluşan 2 boyutlu bir görüntüdür. Bu kadar derin soracaklarını zannetmiyorum. Yumuşak dokulardan bazılarının görüntülenmesinde radyoskopi kullanılır. Radyoskopi genelde sindirim sistemi, idrar yolları, devam edelim, aşağıya geçeceğiz. Üreme sistemi yapılarının ayrıntılı, gerekirse hareketli şekilde gerçek zamanlı incelenmesini sağlayan görüntüleme şeklidir diyor sevgili arkadaşlar. MR görüntüleme zararlı radyoaktif maddelerin kullanılmadığı, yalvarırım dikkat edin, bir görüntüleme tekniğidir. Zararsızdır. MR cihazı yapısında mıknatıs bulunan ve görüntüleme sürecinde radyo dalgaları kullanılan bir cihazdır. Cihazda bulunan güçlü mıknatısların oluşturduğu manyetik alan sayesinde incelenecek bölgedeki hücrelerde bulunan atom çekirdekleri titreşir. Üzerine radyo dalgaları, lütfen dikkat edin, radyo dalgaları kullanılıyor. Uygulanan atomlar belli bir frekansta bu radyo dalgalarını geri yansıtır. Yansıyan dalgalar bir bilgisayar yardımıyla hareketsiz ya da hareketli görüntüye dönüştürülür. Sevgili arkadaşlar, spektrumda en başta zaten radyo dalgaları vardı. En sonda da ne vardı? X ve gamma vardı. Radyonun enerjisi X ve gamma'dan çok çok düşük. MR cihazında da bakın neler kullanılıyormuş? Radyo dalgaları falan kullanılıyormuş. Bu nedenle arkadaşlar zararsız. Lütfen unutmayın, ismi havalı diye buna zararlı demeyin sınavda çıkarsa. Devam edelim, şurada ne söylüyor? Bu kadar derin bilgi sorulacağını düşünmüyorum.
Isidor Isaac Rabi 1930 yılından itibaren atom çekirdeğinin doğası hakkında araştırmalar yapmıştır. Bu araştırmalar sonucunda MR cihazını icat etmiş ve 1944 yılında fizik dalında Nobel ödülüne layık görülmüştür diyor. Arkadaşlar son kez içime sinsin diye söylüyorum. MR cihazında radyo dalgaları kullanılır. Evet, radyo dalgaları elektromanyetik dalga. Fakat zararsız. Neden? Çünkü en düşük enerjiye sahip elektromanyetik dalga radyo dalgalarıydı. En yüksek enerjiye sahip ise gamaydı. Lütfen unutmayın. Elektromanyetik spektrumu ezbere bilin. PET cihazı pozitron emisyon tomografisi görüntüleme cihazı. Bakın arkadaşlar, zaten zararlı olduğunu şuradan anlarsınız. Nükleer tıpta kullanılan. Nükleer falan geçiyorsa radyasyon vardır. Aşırı radyasyon insanın ölümüne neden olur. Ancak nükleer santraller patlamadığı sürece çok temizdir. Lütfen yarın falan sınavda çıkarsa nükleer santrale eyvah tehlikeli demeyin. Tehlikesizdir. Tekrar söylüyorum, patlamadığı sürece. Devam edelim. PET, nükleer tıpta kullanılan görüntüleme yöntemlerinin en gelişmişidir. Vücuda verilen radyoaktif madde tarafından salınan pozitronların atomların serbest elektronlarıyla yok olma tepkimesi yapmasıyla gama ışınları açığa çıkar. Zaten spektrumda en sağda, yani en yüksek enerjili neydi? Gamaydı. Demek ki o zaman PET cihazı tehlikeli arkadaşlar. Devam edelim. PET açığa çıkan gama ışınlarının dedektörler tarafından tespit edilip bilgisayarda görüntüye dönüştürülmesidir. Özellikle onkolojik hastalıkların teşhis ve tanısında kullanılan PET cihazlarında tüm vücudun 3 boyutlu görüntüsü elde edilerek organların fonksiyonel aktivitelerin incelenmesi sağlanır. Arkadaşlar annem göğüs kanseriydi ve PET cihazına zaten sürekli giriyordu. Hangi bölgede kanser hücresi var onun tanı ve tedavisi için sevgili arkadaşlar. PET zararlı, nükleer tıpta kullanılıyor. Gama ışınları açığa çıkıyor. Devam edelim. PET yaptıracak hasta öncesinde en az 6 saat bir şey yiyip içmemelidir. Aç gelen hastanın kan şekeri ölçülür. Kan şekeri istenilen değerde ise normal şeker molekülünün flor 18 radyoaktif maddesiyle birleştirilmiş şekli olan FDG radyoaktif sıvısı damar yoluyla hastaya verilir ve sıvının dağılması beklenir. Kanser hücreleri sağlıklı hücrelere göre daha hızlı büyüdüğünden daha çok şeker molekülüne bağlanma ihtiyacı duyar ve daha çok şekere bağlanmış tümörlü hücrelerin ışıması sağlıklı hücrelerden fazla olur.
Devam edelim. Yayılan ışımalar yardımıyla vücudun 3 boyutlu görüntüsü alınır. Radyoloji uzmanı tarafından raporlanan görüntü ilgili doktora gönderilir. Türkiye'de PET ilk kez 2000 yılının sonlarına doğru kullanılmaya başlanmıştır. Yani PET'te sevgili arkadaşlar gama ışınları açığa çıkıyormuş. Gama ışınları da elektromanyetik spektrumun en sonunda diye ne oluyor? Tehlikeli oluyor. Lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Bilgisayarlı tomografi, BT, X ışınları. X ışınını gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki tehlikeli. Neden? Çünkü elektromanyetik spektrumun en sonunda X ve gamma var. En tehlikelisi ve en yüksek girginliğe sahip olanı gamma tabii ki. X ışınları yardımıyla tanılama ve teşhis için kullanılan bir radyolojik inceleme yöntemidir. BT kesitsel görüntü alınmasına imkan verir ve röntgenin çözemediği yumuşak doku kontrastına sahip olduğundan dokuların birbirinden ayrı görülmesini sağlar. BT cihazı vücudun herhangi bir bölgesinin kesit görüntüsünü oluşturmak kabiliyetine sahip elektromanyetizma ilkeleriyle çalışan bir cihazdır. İncelenecek bölgeye X ışınları gönderilir. Her bölgenin madde yoğunluğu farklı olduğu için gönderilen X ışınları farklı oranlarda geçişler yapar. Bu geçişler sonucunda elde edilen veriler bilgisayarda işlenir ve elde edilen BT görüntüsü sağlıklı dokularla karşılaştırılarak teşhis konulur. Sevgili arkadaşlar, şurada da BT cihazının yani bilgisayarlı tomografi cihazının şekli var. Buraya yatıyor hasta ve şu şekilde de görüntü alınabiliyormuş bakın. Sevgili arkadaşlar, ultrason cihazı. Ultrason yüksek frekanslı ses dalgasıdır. Burada bir uyarı. Ses dalgaları elektromanyetik dalga değildir. Bu nedenle ses dalgaları boyuna dalgadır. Unutursanız şuradan hatırlayın. Bu kadar İngilizceniz vardır. Son, sound demek. Sesten geliyor sevgili arkadaşlar. Sound ses demek. O zaman son ses dalgalarıyla çalışır. Ses dalgaları boyuna dalgalardır. İnsan kulağı saniyede 20 Hz 20 kHz aralığındaki sesleri duyarken ultrason frekansı 20 kHz'in çok üstündedir. Ultrason cihazları tıp alanı, denizcilik, maden aramaları, endüstri, savunma sanayisi ve daha birçok alanda görüntüleme amaçlı kullanılmaktadır. Bunları sorabilirler arkadaşlar. Hangi alanlarda kullanılır şeklinde. Tıpta kullanılan ultrason cihazında ses dalgaları transdüser, buna probe deniliyor. Arkadaşlar şurada görülüyor. Ucunda bir yuvarlak var. Buradaki topaç dönüyor. Sizin ilgili bölgenize bir jel sürülüyor ve ekranda görüntü alınıyor. Ben böbrek taşı düşürürken buna çok fazla girdim. Ses dalgaları yolluyorlar vücuduma. Böbreğimin neresinde taş var çıkıyor. Şuradan devam edelim. Probe içerisindeki piezoelektrik kristalince oluşturulur. Oluşturulan ses dalgaları İlgili alana gönderilerek yansımaları incelenir. Organlardan yansıyarak transdüsere geri dönen dalgalar transdüserde elektrik sinyallerine ve sonrasında da ekranda görüntüye dönüştürülür. Anlattığım şeyi burada özetlemiş. Ultrason cihazı hareketli organ görüntüsü alımında da kullanılabildiği için tıp alanında hastalıkların teşhisinde yaygın olarak kullanılır. Devam edelim. Ultrason cihazlarının geliştirilmesinde bu abiyle bu ablanın etkisi varmış. Neden? Piezo elektriği bulmuşlar. Bu buluştan 35 yıl sonra ilk ultrason cihazı Paul Langevin tarafından geliştirilir. Denizlerde güvenli yolculuk yapmak için kullanılan ultrason cihazı daha sonra medikal amaçlarla da kullanılmaya başlanmıştır. Arkadaşlar radarlar, radar kelimesi radyo algılama ve ölçme anlamına gelen Radio Detection and Ranging. Bu gelmez, bunu geçin. Radarların hava trafik kontrolü, navigasyon, hava durumu, yeraltı resimleme, füze savunma, araç hız sensörleri, okyanus ve hava gözlemleme, erken hava saldırı uyarısı gibi birçok kullanım alanı vardır. Bunu sorabilirler arkadaşlar. Radarın kullanım alanları arasında yer alır, yer almaz şeklinde. Radyo dalgaları ilk defa radarlarda kullanılmıştır. Günümüzde ise radarlarda mikrodalgalar kullanılmaktadır. Radar anteninden hedefe mikrodalga sinyalleri gönderilir. Hedeften yansıyıp dönen mikrodalga sinyalleri alıcı cihaz tarafından algılanır. Elde edilen bilgiler cismin uzaklığı, yönü, şekli, sürati hakkında bilgiler verir diyor. Şöyle ilginç bir kelime var. Telemobiloskopu diye geçiyor. Bu alet arkadaşlar ilk pratik radar denemesi gerçekleştirmiştir. Sonar cihazı arkadaşlar. Şuradan hatırlayın. Son, sound. O zaman bu nedir? Ses dalgalarıyla çalışır. Şurada yazıyor. Ses dalgalarının yansımasından yararlanılarak görüntüleme elde edildiği için çalışma prensibi ultrason cihazlarına benzer. Sonar cihazı denizcilikte ve arkeolojide kullanılmaktadır. Denizcilikte balık sürülerinin saptanması ve su derinliğinin ölçülmesi amacıyla kullanılır. Sonar cihazlarında yüksek frekanslı ses dalgaları belli bir bölgeye gönderilir. Ses dalgaları gönderilen yüzeyden yansır. Yansıyan ses dalgaları cihaz tarafından algılanarak elektrik akımına çevrilir ve monitörde görüntülenir. Sevgili arkadaşlar, ses dalgalarının boyuna dalga olduğunu ve elektromanyetik dalgalarla hiçbir alakası olmadığını lütfen bilin. Ses dalgaları boyuna dalgadır. Sonu gördüğünüz an aklınıza sound, ses gelsin lütfen.